Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bugün sizler için kahve falda ne çıkacak izleyen niyetine arkadaşlar. Bakın şu fincanın kenarında koşturmaca. Şu anda koşa koşa böyle bir şeylere yetişmeye çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Belki bir yerde çalışıyorsunuz, belki ev içindedir canlarım. Sürekli koşturmaca halindeliğinizi görüyorum arkadaşlar. Sürekli böyle koşar vaziyette çıkmışsınız. Bakın arkadaşlar fincanınız kenarlar. Fincanınıza bakın. İzleyen niyetine dediğim için arkadaşlar olumsuz olumlu çıkar, olumlularını alın, olumsuz olanı kabul etmeyin arkadaşlar canlarım. Arkadaşlar bakın şuracıkta oturuyorsunuz. Böyle düşünceli halleriniz var bakın. 3 odalı eviniz var. Oradan buraya, buradan oraya koştuğunuzu görüyorum arkadaşlar. Çok yorgunsunuz. Bakın ev işi de beni yoruyor diye olabilirsiniz. Sürekli koşturduğunuzu görüyorum. Bakın burada 2 tane çocukla ailede olabilirsiniz. Bakın. Sürekli çocuklarla ilgileniyorum yani diyorsunuz canlarım. Bir yerden haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu haberiniz de gelecek. Ama şimdi değil, biraz zamanı var. Yetili vakitlerde 7 ay olabilir arkadaşlar. Canlarım bakın burada birine yüzleşmeniz var arkadaşlar. 2-3 kişi oturuyor. Şurada masa başında oturuyorlar böyle. Bir yere davet ediliyorsunuz arkadaşlar. Gittiğiniz yerde de böyle iş görüşmesi de olabilir canlarım. Burada şimdi masa başı diyor, böyle konuşma var. Bakın arkadaşlarım. Arkadaşlar şurada sırtını çevirmiş bakın. Siz şurada duruyorsunuz. Sizden birazcık boyu uzun boylu, orta boylarda bakın. Sizden biraz uzun, sizden biraz hafif göbekli bir erkek var bakın karşınızda. Ondan yüzleşme olacak arkadaşlar. Bakın kaç kere şans verdim diyorsunuz. 2-3 kere şans vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kocanız olabilir. Belki eski ayrıldığınız sevgiliniz olabilir. Bakın bu kolunda hediyeyle gelecek. Bakın kapınız önünde dikilecek. Siz derler ya, kapıdan kovarsam pencereden girer diye. Aynı o vaziyette çıkmış canlarım. Arkadaşlarım bakın buracıkta aile büyüklerinizden aranızda sorun olduğunu görüyorum. Belki anneniz, belki teyzeniz arkadaşlarım, bu bayan. Bakın telefon konuşmalarınız oluyor. Biraz böyle hararetli hararetli konuşmalarınız olabilir canlarım. Biraz da yani hep alttan alıyorsunuz canlarım. Artık yeter demiş diğer vaziyete gelmişsiniz canlarım bakın.
Arkadaşlar burada bir gelin görüyorum. Ailenizden biri nişanı olabilir. Bakın kabarık gömlek giymiş arkadaşlar. Belki bu gelin olabilir. Belki nişan olabilir arkadaşlar. Böyle yere davet edilebilirsiniz. Böyle kocaman bir büyük düğün salonu diyelim ben. Aile arasında bir şöyle bir nişan gibi bir şey kutlama şeysine katılıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar çok bakın burada diyorsunuz ki bir kadın var bakın bu sizin iş yerinizde olabilir, başka yerde olabilir. Sürekli sizinle böyle hüküm veren biri çıkmış arkadaşlar. Çok yorgunum diyorsunuz, artık yeter diyorsunuz. Belki iş değiştirmeyi düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz da sabredin diyeceğim. 27 rakamı çıkmış. Önümüzde ay 27'sine kadar sabrederseniz her şey yoluna girecek diye düşünüyorum arkadaşlar. O kadar yorgunsunuz ki küçük şeylerde kafanıza takıyorsunuz arkadaşlar. Yorgunsunuz, streslisiniz. Çok şeyler çıkmış arkadaşlar. Ailede sürekli bakın ben yorgun çalışıp geliyorum diyorsunuz. Ailede bakın ailemin direnci dediğiniz bir erkek var, sürekli evde yatıyor. Bu da sizin sinirlerinizi bozuyor olabilir. Ne çocuklarla ilgileniyorsun diyorsunuz, ne başka diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın büyük cam olan bu bina olabilir. Bakın onun önünden geçiyorsunuz. Sürekli sizi takip eden, sürekli size bakan bir erkek var. Uzun boylu, esmer tenlerde bakın yakışıklı, güzel biri olabilir arkadaşlar. Bakın yeni tanışabilirsiniz arkadaşlar. Ama ki sizin kafanız böyle dolu görüyorum. Buna bir şans versem mi vermesem mi? Siz eskilerden birini bekliyorsunuz arkadaşlar. Eskileri bir rafaya kaldırın artık. Rafa kaldırın arkadaşlar. Yeniye bir şans verin derim. Çok mutlu olacağınızı görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tabağınızda da üzüm salkıntısı çıkmış arkadaşlar. Bu ilişki olabilir arkadaşlar. Bolluk berekettir. Yeni ilişkiniz olabilir arkadaşlar. Diyorsunuz nereden? Biri geliyor beni kandırıp gidiyor diyorsunuz arkadaşlar. Güven sorunlarınızı yaşadığınızı görüyorum. Güvenmiyorsunuz. Ne güvenimi kazandı sonra böyle yaptı diyor olabilirsiniz arkadaşlarım, canlarım. Bakın şurada birinden yeni bir tanışmanız olabilir. Siz zayıf, orta balık etlisiniz. Biraz hafif kilolu da olabilir arkadaşlar. Öyle bir hayatınıza girebilir. Bakın şurada da üzüm sarkıntıları görüyorum arkadaşlar. Bu ilişkilerinizi güçlenmesi demektir. Belki eski birine de şans verebilirsiniz. Düşünerek bakın çok pişmanlık duyan biri var. Bakın şurada sizin gözünüzce. Yani artık diyorsun siz olmayacak dersiniz bakın. O da yani siz bitti dediğiniz zaman bu size yeniden başlamayı tercih ettiği biri. Arkadaşlarım sürekli gözü üzerinizde olan bakın bir bayan var. Uzadıkça uzamış boyu. Bu anneniz olabilir. Sürekli yolunuzu gözlüyor. Bakın küçük kuş var ağzında. Sizden gelecek bir haberi gözlüyor. Bakın ince uzun yolda bekliyor bu kadın. Sürekli gözleri yollarda arkadaşlar. Belki annenizdir bu. Belki ailenizden biri sürekli şey çıkmış arkadaşlar. Bakın. Şurada da bakın. Çok güzel kelebek çıkmış. Allah arkadaşlar kısa dönem böyle bir mutluluk yaşarsınız. Belki inşallah uzun dönem de olabilir. Bir heyecanlanma, bir kalbinizde hızlı çarpma şey olabilir canlarım. Birazcık dilim de başka dile gidiyor arkadaşlar. Rus dilinde de video çekip atıyorum, ondan olabilir canlarım. Öpüyorum. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın ciğerlerim. Başka fallarda görüşmek üzere.